Değerli izleyenler, o dehşet akşamının gecesi de hiç kolay olmadı. altı virgül birlik deprem sonrası evlerine sığamayanlar sokakta, parkta, bahçede, stadyumda sabahladı. Show Haber ekibi korkudan gözünü uyku tutmayanlara mikrofon uzattı.
Gece zor geçecek, sabah olmayacak. Şu an daha güneşin aydınlanmasına çok var.
Bir şekilde bu gece burada geçirmek zorundayız. Mecburuz yani.
altı nokta birlik sarsıntı dinmeyen artçılar hepsinin ödünü kopardı.
Vakit geçmiyor ve artçılarda durmuyor yani. Eve girilecek gibi değil.
Evlerine dört duvar arasına sığamayanlar parklarda, bahçelerde, stadyumda sabahladı. En zoru da deprem sonrası ilk gece. Öyle ki içteki korku ve artçıların hala devam ediyor oluşu.
Dışarı çıktık, her taraf toz duman oldu. Cereyanlar gitti, sular gitti.
O korku bana yetti, hala da sürekli böyle deprem olacak korkusuyla duruyor.
Hal böyle olunca dışarıda geceyi geçirmek isteyenlerin adresi de Sındırgı Stadyumu oldu. Buraya gelen depremzedeler çadırlarını kurdu, sandalyelerine oturdu ya da yere attıkları halıda geceyi geçirmeye başladı.
Evin yanına ciğer var ya, mesela ne olacağı belli olmaz. O yüzden buraya geldik işte, şimdi buralarda duracağız.
Çekirdek, kahve, çay, kafelerin verdiği kurabiyeler, çubuk kraker, su, işte hepsi var yani.
Çoban ailesi de stadyumda kahvelerini hazırlamış, çekirdeklerini de almışlar. Bir yandan sohbet edip bir yandan da o depremin etkisini ve korkusunu unutmaya çalışıyorlar.
Panik atağım zaten, normalde her şeyden korkan biriyim. Çok çığlık çığlığa bağırdım yani. Herkes de duydu, bağırdım.
Ben de hiç korkmadım. Annem korktu, ablam da korktu.
Anıl Bey'in içinde depremle ilgili farklı bir korku var. Çünkü Hatay'da da aynısını yaşadığını ve burada da depreme yakalandığını söylüyor. Hal böyle olunca aklında cevapsız bir soru var. Bu gecenin sabahı olacak mı?
Yani inşallah diyelim. İnşallah olur. Uyuyup zaman geçirmeye çalışıyoruz. Başka yapacak bir şeyimiz yok.